Gezi davasında son durumlar hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Abicim bak, televizyon kanallarından 12 yıl önceki Gezi Parkı o olaylarının görüntülerini istemiş. Televizyon kanalları arşivden çıkartıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderiyor. Şimdi onlar cayır cayır çalışıyorlar. Orada o Gezi davasına İstanbul'daki gösteriye, Taksim'deki gösteriye katılan kimler varsa önde gelenlerden herkese herhalde tekrar soruşturmaya tabi tutacaklar. Senaryo bilmiyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Tekrar bir hesap sorulacak galiba. Ha 12 yıl geçmiş, bu dava sonuçlanmış işte falan filan ama Ayşe Bayburt tutuklanınca ben artık şüphelerim iyice arttı. Demek ki bu işi yeniden gündeme getirecekler. Vallahi duyduğum, yazılan, çizilen, kulağıma gelenler mesela Ali Koç'tan tut, ünlü iş adamları var daha. Boyner, Cem Boyner falan filan. Ünlü iş adamları var. Bunlar da çünkü o dönemde ben hatırlıyorum. Onlar aktif olarak yer aldılar o Gezi Park gösterilerinde. İşte Koç Holding'in herhalde Ali Koçgil'in oteli mi var orada? Orada göstericilere o otel açıldı falan filan. Bilmiyorum yani. Cem Boyner oralarda gözüktü. Tabii ne kadar etkin oldu, olmadı, yani yönlendirdi, yönlendirmedi bilmiyorum. Fakat orada olduklarını ben gördüm ekranda. Sanırım onlar da bir ifadesine başvurulacak. Senaryo tabii ama herhalde 1000'e yakın kişiyi şey yapacaklar. Yani bu ilk dalgaydı. Yani Ekrem Bey'in davası. Şimdi ikinci adım, ikinci dalga bunlarla ilgili olacak. Bir en az 200-300 kişi daha herhalde gelecek. Sonra bir dalga daha olacak. Yani biz herhalde yıl sonuna kadar bu Gezi davasını konuşuruz gibi geliyor. Bu vallahi olur mu olmaz. Ben hukukçu değilim ama o 12 yıl, 13 yıl geçmiş bir o olayların tekrar gündeme getirilip cezalandırılmasına yönelik çalışma yürütülür mü yürütülmez mi bilmiyorum. Hukukçu, hukuk değilim ama nedir? Sayın Savcımız bunu istediğine göre demek ki oluyor. Zaman aşımı yok. Zaman aşımı yok. Hani bir kanun çıktı ya, hükümeti yıkmaya yönelik olaylarda, eylemlerde zaman aşımı kalkmıştır. Doğru. Ondan dolayı bence bunu isteniyor. Valla öyle bir günler bekliyor bizi. Bakacağız, izleyeceğiz. Teşekkür ederim. Abicim bak, videoyu izledikten sonra, sonuna geldikten sonra abone butonuna basıyorsun. Görüşün varsa, ki herkes de korkuyor da kimse yorum da yazmıyor. Farklı bir şey düşünüyorsan yorum yazabilirsin. Bir de beğenirsin veya beğenmezsin, oraya da bir tuşuna bir tıkla ve biz de güzel güzel video çekmeye devam edelim. Teşekkür ederim.